Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aydın ve bugün sizlerle beraber Outlast oynayacağız. Uzun zamandır yoktum. Şimdi geri dönüşle çok güzel bir korku oyunu, eski bir oyun. Ama korku oyunun babası yani. En iyi korku oyunu diyebilirim yani benim için. Çok fazla lafı uzatmadan hemen oyuna geçelim. Normal, Hard, Nightmare, Insane. Hard abi, hard oynayacağız. Normal kolaydır herhalde yani. O şekilde düşünüyorum. Biz bunu hard yapalım. Normal yapıp da şey olmasın. Kolay kolay geçmeyelim yani. Hard zor demek. Zorla başlayalım ama zor olduğunu düşünmüyorum. İngilizcem zaten kıt. İngilizce çeviriyi falan boş ver abi. Bir şeyler bir şeyler diyor. Geç yani. Sıkıntı yok. Hadi bakalım başlıyoruz. Işığınızı falan kapatın yani. Yani karanlıkta izleyin.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock encourage ranchers and breeders to attend this weekend's seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Sesi de fullleyin. Nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz? Bu arada şu anda bir akıl hastanesine gidiyoruz. Burası terk edilmiş bir akıl hastanesi.
And late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Biz de bir gazeteciyiz. Bir gazeteci olarak bu akıl hastanesini araştırmaya geliyoruz abi.
C E C Park Services will be
Burayla alakalı bilgiler edinmek için yola koyulduk ve
above Salazar's.
akıl hastanesine doğru gidiyoruz. Evet abi, akıl hastanesine geldik. El frenini çektik. Motoru kapattık. Kameramız, pilimiz ve ne diyor abi? Bir şeyler bir şeyler diyor. Geç aga. Aldım. Dosyamı yanımda bulunduruyorum. Pillerimi alıyorum. Kameramı alıyorum. Neden? Çünkü ben bir gazeteciyim ve buraya video çekeceğim. Kameramız çalışıyor mu? Hemen kontrolünü yapalım. Kameramız on numara. Yakın çekim. Hiç problem yok. Ve gece görüş modu var. Kameramızda gece görüş modu var. Karanlıkta gece görüş modunu açarak ilerlememizi sağlayacak. Şimdi aracımızdan çıkışımızı yaptık. N'den notları açıyorum. J ile de dokümanları açıyorum. Şu şekilde. Burada da dokümanlar var. Oyun gerçekten ananı satayım. Oyun güzel abi ama mouse çok hızlı var. Hop, çok hızlı dönüyor. Bir saniye hemen. Hemen şunu ayarlamam gerekiyor. Çok pardon. Çok pardon. Nerede abi mouse? Evet, şunu düşürelim şöyle yarı yarıya düşürelim. Bakalım. Şimdi bakayım. Biraz daha iyi ama hala bir tık hızlı dönüyor. Çok az daha yapıp evet. Böyle çok daha iyi. Şimdi ilerleyelim. Ee, pil çok önemli. İki tane pilimiz var şu anda. Öyle görmüştüm. Pil araştırması yapacağız. Burası güvenlik odası.
Ee, burada herhangi bir şey bulabilir miyim? Hani pil falan bulabilir miyim diye bakıyorum. Herhangi bir şey bulamıyorum. Evet, şu an korkmaya başladım. Ne yalan söyleyeyim. Ses bende çok yüksek. Umarım oyun sesi iyidir. Benim sesimle uyuyordur yani. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Open left mouse diyor. Ha. Left mouse'la açıyoruz diyor aga. Ee, şöyle yavaş, ha. Basılı tutunca yavaş yavaş açıyorum. Bir kere de şeyle bir daha kapatamıyorum. R ile kamerayı açıyorum. Bismillah, bismillah. Aga. Sanırım böyle kayıt yapıyorum. Anasını. Ne oldu lan? Notlara bir şey eklendi ha. Hmm. Çok güzel abi. Notların gelmesi için benim kameraya çekmem gerekiyor. Şimdi kameraya aldığım zaman not oluyor. Ee, onunu. Abi. İçim ürperdi. Vallahi içim ürperdi. Neyse devam edelim. Devam edelim abi. Şimdi left shift ile koşabiliyorum. Şöyle koşuyorum. Yani fena değil koşu. Ee, burası kapalı. Burası kapalı abi. Geç. Burası kapalı. Burası da kapalı. Allah'ım. İçerisi görünmüyor abi. İçerisi görünmüyor. Burası nasıl açıyordum? Kilitli abi, kilitli. Tamam, kilitli abi. Devam. Burası kilitliymiş. Buradan bakalım. Aha, burada bir delik var. Evet. Eğilme diyor. C T R L'ye basılı tutarak diyor, eğilebilirsin diyor. Evet. Oyunumuz kaydetti. Şurada bir boşluk var. Orada bir boşluk var. Burada da bir kapı var ama. Oh. Burası da kilitliymiş. Devam. Şurada merdiven. Ah. Aa, tüylerim diken diken oldu. Ne diyor şurada? Mouse. Orayı kaçırdım ya. Neyse. Çık abi. Evet. Lan bu müzik ne? Jump over diyor, bir şeyler diyor. Buradan böyle zıplıyorum. Tamam, güzel. Böyle çıkıyorum. Ananı avradını, ses çok yüksek bende ya.
Ama kon... Oğlum ben bu sesle nasıl oynayayım? Kontrolleri yaptım. Ses videoya az geliyor. Öyle bir problem var. Yapacak bir şey yok. Ses bende çok yüksek. O yüzden aşırı korkabilirim. Sesi fullleyin yani oynarken ha. Şey izlerken. İçeri giriyorum. Aa, çok korkuyorum. Ay sikeyim. Allah! Eyvah! Eyvah! Ananı. Şu ne? Ha, biliyorum biliyorum. Abi aşırı korkunç. Selamünaleyküm. Aç abi. Ops. Şöyle şöyle sağa sola bakabiliyorum. Ananı. Acayip korkuyorum. Ananı avradını. Oğlum. Oğlum. Bu oyun çok korkunç. Of kapat ya. Oy aman. Hayvan gibi şey yapıyorum ya. Ne diyor? Ha. Abi lütfen biri çıkmasın karşıma ya. Lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Aha pil buldum vallahi. Ne diyor? R diyor ha. Ya yavaş nasıl kapatıyorum yavaş? Şöyle. Dur. Ya abi öküz gibi kapatıyorum ya. Ananı satayım, kapı aralıklı. Ananı avradını, kanları daha yeni görüyorum ha. Ah. Buradan başlamış kan. A iki yüz on dört aç bakayım. Ananı çok dan diye girdim ha. Aha. Doküman buldum aga. Ne diyor? Evet çok güzel. Bilgisayar var. Telefon bozuk, çalışmıyor herhalde. Devam edelim. Ananı. Selamün aleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler, bol güneşler. Oraya hiç bakmıyorum. Oo, buradan gideceğim. Abi çok korkuyorum. Biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Açılıyor mu burası? Çok bağırıyorum, çok bağırıyorum. Tamam, daha sakin olun. Burası açılmayacak büyük ihtimal. Aynen. Pardon abi. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Ee, ben gidiyorum. Ha, hop. Ben buradan gidiyorum. Ama nereye gidiyorum? Orası bir yere gitmiyor zaten. Buradan gidelim.
Of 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 of. Ananı. Oh. Ay dur. Kameraya çekemedim ya. Ne yaptın? Ne yaptın abi sen? Devam ki. Çok gürültü çıkarıyorum. Burada kimse var mı? Burada kimse yok. Devam. Buradan aşağı atlayınca lütfen beni kimse yemesin. Hop. Geldim. Oyun kaydetti. Çok güzel. Bu, burası kapalı. Şuradan devam abi. Şuradan devam. Burası da kapalı. Şurada bir kapı var. Oh. Oğlum ne olmuş böyle ya?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Onlarla savaşamazsın falan filan bir şeyler dedi ama. Neyse Allah rahmet eylesin. Sıkıntı yok. Devam. Devam ki. Cesur olacaksın abi. Sıkıntı yok. Cesurum. Kütüphaneden çıkalım abi. Kütüphane sıkıntılı. Ananı Ananı! Ananı satayım. Gelir mi buraya? Buraya gelmez ya. Gitti mi acaba? Oğlum dur sakin ol. Benim adam ölüyor şu an heyecandan. Oğlum o kadar korkuyorsan geri dönelim lan. Çıkalım gidelim lan. Sakin ol şampuan. Relax. Nefesini toparla. Çıkış yapacağız buradan. Çıkıyorum bak. Tamam oğlum. Tamam be. Sakin ol yavrum. Abi orası gidiyor mu? Anlayamıyorum ya. Neredeyim? Nereye? Ne? Vallahi çok korkuyorum ya. Boynum kasıldı ha. Şu an boynum kasık oynuyorum yani. İlerleyelim abi. O ne lan? Eyvah! Eyvah!
And who are you, then? I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Oyun çok korkunç be. Şaka gibi ya. Neyse abi. Burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha oyunu devam etmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğenin, izleyin, izlettirin. Oyunun kalanını merak ediyorsanız da oynayacağım yani. Devam ederim. Neyse abi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.